Merhaba sevgili fütürdaşlar. Bugün yine açık havada bir sohbette karşınızdayım ve konu olarak da geleceğin mesleklerini seçtim. Geleceğin iş dünyasını seçtim. Çünkü bu en çok soru, en çok merak bu konuda. Ben de en iyisi fazla vakit geçirmeden bu konuya da yeni Fütürdaş Sohbetler serimizde değineyim istedim. Şimdi geçenlerde bir genç arkadaş bana bir mesaj attı D M'den, artık D M diyoruz. Ee, abla avukatlık hala gelecekte iyi bir meslek olacak mı dedi. Ben de tabii ki dedim. O da ama yapay zeka robotlar insanların yerini alacak. İşte bizim günlerce, saatlerce uğraşacağımız konuları onlar çabucak analiz edecekler. Bilgileri toparlayıp verilen e, metriklere göre de karar verecekler. O zaman bize ne gerek kalacak ki? E, nasıl hani böyle bir şey söyleyebiliyorsun? Yapay zeka ve robotlar her yeri sarınca ki onu da hemen olacak diyorlar. O zaman bizim nasıl işimiz olacak gibi böyle e, tereddütlü ilave sorularla bana geri döndü. Ben de ona dedim ki evet, hem de yakın gelecekte, yani sen iş hayatına atıldığında tabii ki robotlar ve yapay zeka da çok aktif biçimde iş hayatında olacak. Ama insanlara yardımcı olarak olacak. Yani şu bakış açısı çok yanlış yerlere götürüyor soruları, sorunları ya da merakları veya kararları. Yapay zeka, robotlar her yeri kaplayacak, bizi işsiz bırakacak. Böyle bir şey yok. Her zaman olduğu gibi teknolojik araçlar ki yapay zeka ve robotlar veya buna benzer her şey insanların yarattığı, insanların işlerini kolaylaştırmak üzere insanların yeteneklerinin, kabiliyetlerinin, güçlerinin yetmediği yerlerde onlara yardımcı olsun diye icat edilen, tekrar ediyorum, bizzat insanlar tarafından yaratılan yardımcı araçlar. Dolayısıyla hiçbir zaman en azından bizim görebileceğimiz bir süre kadar uzaklıkta sadece robotlar, sadece yapay zeka olacak. İnsanlar da o bazı bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz gibi yan gelip yatacaklar ya da uyuşmuş vaziyette yatacaklar, fonksiyonsuzlaşacaklar diye bir şey mümkün değil. Şimdi bunun nedenlerini uzun uzun konuşuruz. Kısaca bahsedeyim. Niye mümkün değil? Bir kere bunun olabilmesi için hep söylüyorum, her şeyin dijitlerle ifade ediliyor olması lazım. Bu korkunç büyük bir internet Data trafiği, data işleme kapasitesi gerektirir. O da yine korkunç bir elektrik gerektirir, yani enerji gerektirir ve bütün yazılım, donanım ve cihazların, oluşumların, şeylerin, nesneler diyoruz ya, nesnelerin interneti, bunların hepsinin o sistemlere uygun hale gelmesi demektir ve bunların hepsinin de bütün dünyada olması demektir. Bu henüz o kadar kolay bir şey değil. Ya daha yenilenebilir enerjiyi halletmedik. Onun için lütfen hiç kimse robotlar, yapay zeka gelecek, insanlar işsiz kalacak gibi bir e, loop'un, bir döngünün içine sıkışmasın. Evet, onlar olacak. Onları zaten insanlar yapıyorlar yetişemedikleri için. Onlarla insanlar bir arada çalışmaya devam edecekler. Fakat hepimiz yeteneklerimizi, yetkinliklerimizi, becerilerimizi ne derseniz deyin, bunları yeni çağın, geleceğin ihtiyaçlarına göre revize etmek, güncellemek ve yükseltmek ya da değiştirmek durumundayız. Bazılarında bazı işlere de hiç gerek kalmayacak bizim yapmamıza, onları bırakacağız. Bazılarına da daha fazla gerek olacak veya bazı hiç bilmediğimiz yeni gereklilikler ortaya çıkacak. Onun için lütfen bir kere bu yapay zeka, robotlar gelince sırf avukatlık değil, o zaman doktorluk da yok olacak diyelim. O zaman mimarlık da yok olacak diyebiliriz. O zaman ne bileyim tasarımcılık, otomotiv e, sektöründeki herhangi bir iş de yok olacak diyebiliriz. Yani bunlar çok gerçekten saçma argümanlar. Onun için evet, yapay zeka, robotlar ve becerikli insanlar bir arada yepyeni işler yapacaklar veya mevcut işleri revize olmuş, versiyonu yükselmiş ya da değişmiş hallerini yapacaklar ve yine bir sürü yeni meslek alan doğacak. Şimdi önemli olan geleceği iyi okumaya, tahmin etmeye, anlamaya, bilmeye çalışmak. Şimdi düşünün, bugünlerde yirmili yaşlarında olan bir genç veya on yedi yaşlarında olan bir genç, on yedi on sekiz lise ya da üniversite çağında olan bir genç beş sene sonra yıl kaç olacak? İşte iki bin otuzlara yaklaşacağız. iki bin otuzlar olacak iş hayatına girdiği zaman. Biraz daha olgun yaşlarında ta iki bin kırklara gelmiş olacağız. Şimdi önce o yıllara giden dünyanın nüfusu nasıl değişecek? Demografik bilgiler nasıl değişecek? Ne gibi ihtiyaçlar oluşmaya başlayacak? E, sosyal yaşam, iş yaşamı, teknoloji, ihtiyaçlarımız, e, ekolojik dengeler vesaire, bunlarla ilgili gelecek bilgileri ne söylüyor? Onları iyi okumaya çalışmak lazım ve ne iş ya da meslek edineceksek ona göre seçmek gerekiyor. Şimdi şu anda mesela ben bunları kitaplarımda yazıyorum. Ee, özellikle Yarının İşini Yarına Bırakma kitabını okumanızı bir kere daha ve ısrarla tavsiye ediyorum.
O kitapta da çok net anlattığım gibi iki bin otuz, iki bin kırk ve iki bin ellilerde dünya önemli eşiklerden geçecek. Şu anda yaptığımız her şey ya da yaşadığımız her sıkıntı da aslında bizi o yeni dönemlere hazırlıyor. Yani kriz, bunalım, kötülük, fenalık, debelenme diye algıladığımız her şey dönüşümün sancıları ve sıkıntıları. Şimdi neye dönüşeceğiz peki? Neye dönüşmemiz lazım? Bir kere çok kalabalığız ya. O çok kalabalık insan grubunun ve dünyaya ve çevreye, ekolojiye de zarar verdik ya. Bunları e, telafi edeceğimiz sistemleri kurmak istiyoruz. Yenilenebilir enerjiye geçmek istiyoruz ve geçmek zorundayız. Demin söylediğim nedenlerle. Enerjimiz yeterli, ucuz, hepimizin erişebileceği kadar olmalı ki dijital dünyanın dijitlerini, yani internetle yapabildiğimiz her işi hepimiz yapabilelim. E, hep söylüyoruz, blockchain sistemi dediğimiz sisteme geçebilelim. Onların üzerinde finansal özgürlüğünü insanların bir anlamda sağlayacak olan kripto para sistemine, yeni para sistemine, finans sistemine geçelim. Ve e, bütün bunları yapabilmek için de işte interneti, enerjiyi, ilk önce bunları sağlayalım. Şimdi bir taraftan bunları sağlamaya çalışırken dünya, bir taraftan da yeni meslekler için hepimizin değişmesi gerekiyor. Onun için çabalıyoruz. O, o yıllara giderken en önemli olacak bazı meslekler ya da beceriler, yani meslek, beceri, iş, bu kavramlar ve tanımlar bazen şaşırtıyor bizi. Ama beceri diyelim, yani hepimizin dünyanın bir meselesini, sorununu çözmek için farklı farklı beceriler edinmesi gerekiyor. Şimdi öncelikli konular nedir? Tabii ki yazılım odaklı işler. Yani ne yaparsanız yapın, eğer karar veremediyseniz nereye, hangi alana konsantre olacağınıza, derinleşeceğinize, ne yapın, ne edin, mutlaka yazılım öğrenin. Yani yazılımla ilgili işler çok uzun süre e, işsiz, yani para kazan, para kazanamaz halde olmayacak. Yazılım öğrenirseniz, bilirseniz ve geliştirirseniz mutlaka herhangi bir yerde, her sektörde, her katmanda iş bulma ihtimaliniz daha yüksek. Üstelik de ücreti daha yüksek olarak. Yazılım mühendisliğine gidemeyenler, çünkü puanları yüksek, onu tutturamayanlar da işte matematik, istatistik, endüstri mühendisliği ya da başka mühendislik alanları, çünkü hemen hemen her mühendislik eğitiminde mutlaka sizi oralara kanalize edebilecek yan dersler, ek dersler vesaire olacaktır. Onun için mutlaka yazılımdan anlayan, yazılım yapabilen bir alana doğru gitmeye çalışın. Birazcık dahi merakınız varsa ya da ne yapacağınızı hiç bilmiyorsanız sakın korkmayın. Öyle çok zor, aman yapılamaz gibi şeyler değil. Zaten yazılım teknolojileri de gelişiyor. Onun için mutlaka oralara gidin. Biraz daha ileri seviyede olmak istiyorsanız yapay zeka ile kesinlikle ilgilenmelisiniz. Ee, bu alanlar şimdi diyebilirim ki en garantili işler arasında hızla ilerliyor ve uzun sürede böyle kalacak. Çünkü dünya mutlaka her şeyi yazılımla ve teknolojiyle çözmek için bu beceriye sahip insanlara ihtiyaç duyacak. Bunun yanında tasarımla ilgili, dijital tasarımla, görsellikle ilgili her türlü iş de çok önemli olacak. Oralara da lütfen önem verin. Bundan sonra herhangi bir mühendislik, muhakkak mühendislik temelli bir eğitim almaya gayret edin. Puanları çok yüksek olanları tutturamıyorsanız o zaman e, enteresan, değişik, çok kimsenin şimdi para yok, şimdi iş yok diye e, ilgilenmediği alanları mutlaka tercih edin. Önemli olan temel mühendislik becerilerini almanız. Çünkü yolda giderken artık eskisi gibi değil. Yolda giderken kendinizi, e, meraklarınızı, e, neye doğru ilerlemek istediğinizi keşfettiğinizde, keşfetmeye başladığınızda oraları geliştirecek e, online, e, her yerden eğitim alabilme olanakları, teknoloji size yardımcı olacak. Yani mutlaka bir mühendislik disiplinine girin ve daha sonra kendinizi keşfetmeye başladıkça da yan eğitimlerle, hani hep otodidakt diye anlatıyorum ya, otodidakt öğrenmeyle esas ilgileneceğiniz alana doğru kayarsınız. Mesela ses mühendisliği, işte ışık mühendisliği, renk mühendisliği gibi, yani bunlar vardır yoktur bilmiyorum ama o kadar enteresan şeyler görüyorum ki onları mutlaka seçebilirsiniz. Çok önemli olacak alanlar çevre mühendisliği, su mühendisliği gibi e, konularda öbeklenecek. Şu anda bunları hiç e, dikkate almıyor olabilirsiniz. Çünkü çevreniz diyor ki nerede çalışacaksın? Hele bizim ülkemizde iş imkanı yok. Ne olur bunlara kulaklarınızı tıkayın. Bir şeyleri iyi öğrenmeye çalışın. Canınızı dişinize takın ve düşünün ki çok yakın gelecekte çevreyle ilgili, daha optimum kaynak kullanımıyla ilgili, yenilenebilir enerjiyle ilgili hakikaten yetkin çok insana ihtiyaç olacak. Dil öğrenmenizi hiç ihmal etmeyin ve dünya dili olan İngilizceyi mutlaka ama mutlaka öğrenmeye çalışın. Biliyorum her gün bir haber duyuyorsunuz. İşte artık otomatik tercüme sistemleri kuruluyor. Şu program, şu yazılım, bir takım programları, bir takım işte Sözel iletişimi, görsel iletişimi, yazılı iletişimi otomatikman tercüme ediyor. Dil öğrenmemize gerek yok demeyin, daha var. Birinci elden kendinizin anlaması çok çok önemli ve dünyanın iş dili, teknoloji dili İngilizce. Lütfen ne yapın ne edin, İngilizceyi anlayabilir, konuşabilir düzeyde öğrenin. İlle de çok artistik ve çok mükemmel öğrenmenizi kastetmiyorum. Kullanabilir, ilgi alanınızla ilgili bir şeyler izleyebilir, dinleyebilir, okuyabilir, araştırma yapabilir hale gelin. Dil çok önemli, mühendislik eğitimi çok önemli, yazılım çok önemli, tasarım, sesle ilgili konular. Bakın sesi birkaç keredir söylüyorum. En ihmal edilen alanlardan biri. Oysa düşünün ki yaptığımız her şeyin, görselleştirdiğimiz, ki artık her şeyi görselleştirerek anlatacağız, her şeyin bir sesi olacak. Ve biliyorsunuz ki Metaverse'e doğru gidiyoruz. Metaverse dediğimizde görsellik, tasarım, yazılım, ses, bunların hepsi çok önemli olacak. Üç boyutlu tasarımcılar mesela kapış kapış gidecekler. Çünkü dünyadaki her türlü malzemenin, eşyanın üç boyutlu tasarımı da e, yapılmak zorunda ve bunun için daha hemen hemen hiç kimse yok ortalıkta. Şimdi bu teknoloji tabanlı işlerin yanı sıra bir de dünyanın, bir de şeyleri ilave edeyim. E, nanoteknoloji, genetik, bununla ilgili her konuda çok kıymetli eğitim alanları. E, şu anda çok tercih edilmeyen ama aslında bütün bunların tabanını yine oluşturan fizik, kimya gibi alanlar çok çok önemli. Bunların hepsi teknolojiyle, mühendislikle ve somut bilimlerle ilgili. Fakat bir de şöyle bir şey var. Bütün bunların çalışacağı ortamlar insanlardan, canlılardan, sosyolojik, ekolojik ortamlardan oluşacak. İşte oraları çözümlemek için de sosyal bilimler, özellikle felsefe, özellikle yorumlama kabiliyeti, bunlar son derece önemli olacak. İstatistik mesela, istatistik pek sevilmeyen, çok kıymeti anlaşılmayan bir bölümdür. Oysa veri analizi yapabilmek, veriyle uğraşabilmek, yani içinde veri olan her şeye de balıklama atlamalısınız. Dolayısıyla neyi anlatıyorum aslında size? Dünya kalabalıklaşan ve sorunları giderek büyüyen, kendi de çokça sorunlar yaratmış insanlığın meselelerini halletmek üzere teknoloji ve insan birleşkesini, bileşimini kullanacak. Buralarda da hem teknolojik işler saydım zaten, onlar çok önemli olacak. Bunların üstüne her şeyi ekleyebilirsiniz. Düşünün, daha dronlar gelişecek, insanlı, insansız araçlar gelişecek, yenilenebilir enerji gelişecek. Buna göre her şeyin tasarımı değişecek.
Ee, yaşadığımız ortamlar buna göre değişecek bir kez daha. Yani o kadar çok iş e, olanağı çıkacak ki kim için bunları görüp kendini şimdiden onlara hazırlama cesaretini, motivasyonunu, hevesini, çalışkanlığını gösterenler için. Şimdi demin yarım kesmiş bırakmıştım. Teknolojiyle ilgili alanlar, mühendislikler vesaire bunlar. Dediğim gibi kitaplarımı okursanız, blog yazılarımı okursanız, böyle zaman zaman yayınladığım videoları, bu sohbetleri izlerseniz aslında epeyce bilgi edineceksiniz. Şimdi her şey teknoloji mi? Bunlardan anlamayana iş yok mu? Olmaz mı? Nasıl var? Bir taraftan da böyle giderken dünya konvansiyonel, yani e, elle, kolla, ben, ben şimdiye kadar neleri tarifledim? Tekrarlanan, rutin ya da tehlikeli işleri teknolojiye devredecek işleri yapacak insanları tarifledim. Mühendisleri, yazılımcıları, tasarımcıları vesaire. Fakat bir de e, şu anda hala ve epeyce bir uzun sürede ihtiyacımız olacak hizmet işleri var. Neden var? Çünkü dünya yaşlanıyor. Dünyadaki yaşlı insan nüfusu müthiş artıyor ve onların ihtiyaçlarına göre hiç hazırlık yapmamışız. E, hepimizin evlerinde seksenli doksanlı yaşlarında, yani yetmiş yaşını geçmiş, seksenli doksanlı yaşlarına gelmiş ama e, bambaşka ihtiyaçları, bambaşka sıkıntıları olan bir sürü büyüğümüz, kıymetlimiz var. Ve onların mü- müthiş bakıma ihtiyacı var veya yeni tasarımlara, yeni bir takım alet, edevat, kolaylık geliştirmelerine ihtiyaçları var. İşte bu tip alanlarda herhangi bir iş yapacak olanın da önü çok açık. E, bu da bizi sağlık hizmetlerine götürüyor. Sadece yaşlılar için değil, işte gördük Covid'den, e, pandemiden yeni çıktık ya da çıkıyoruz zannediyoruz. Sağlık ne kadar önemli hale gelecek. Sağlıkla ilgili, sağlık teknisyenliğiyle ilgili, hekimlikle ilgili, cerrahlıkla ilgili işler e, en geleneksel işler arasında ama çok önemli bir şekilde artarak ihtiyaç sürecek. Şimdi yaşlı bakımı, bununla ilgili yapılacak her türlü iş göreceksiniz patlamalar yaşatacak iş sektörlerine de, mesleklere de, e, bu konuda çalışmak isteyenlere de. Bunun yanı sıra, yani bunların yanı sıra bir de bizim bütün aletlerimiz, evimiz, barkımız, işimiz, tesisatlarımız bir anda değişemeyecek ki. Onların onarımı, hizmet yani tamircilik, onarım ya da o tür cihazların bakımı gibi şeyler için de el emeği, göz nuru hala çok önemli olacak ve biliyorsunuz ki bunların bunları artık özellikle gençler kesinlikle iş olarak saymıyor bile. O yüzden bu alanlarda beceri geliştiren, ustalaşan, e, servis işlerine yoğunlaşan herkesin her zaman işi olacak. Ev hizmetleri, ofis hizmetleri, tamam robot temizlikçiler olacak, süpürecek, camı silecek ama arkadaşlar bunların hemen her yeri kaplaması imkansız, çok kalabalığız, çok ihtiyacımız var. O yüzden böyle servis işleri, insanların bizzat yapacağı işler ama onları çok iyi, kaliteli yapmak ve yaparken de teknolojiden yararlanmak, bir takım iletişim e, aletlerini, cihazlarını iyi kullanabilmek çok önemli olacak. İyi bir garson, iyi bir temizlikçi, iyi bir bakıcı, iyi bir tamirci hangi alanda olursa olsun hala son derece önemli olacak. Lütfen bunları azımsamayın, küçümsemeyin. Ve son olarak bir alana daha dikkatinizi çekeyim. Çiftçilik. Hani hep diyoruz ya, dünyanın yeni krizleri kıtlıkta olacak, tarımda olacak. Bu alanlarda çok sıkıntı çekeceğiz çünkü işte tarım alanlarını katlettik, mahvettik vesaire. Evet, bunlar doğru. Hem konvansiyonel tarım alanlarını geri kazanmak ve canlandırmak ve çiftçiliğin, hayvancılığın, evet hayvan yemeyeceğiz, laboratuvar etleri yiyeceğiz ama daha onlara vakit var. Onun için şimdiden havlu atmayalım, bu alanlara sahip çıkalım. Hem onları geliştirelim hem onları daha da iyi, daha da sağlıklı yapmamızı geliştir, e, sağlayacak teknolojileri geliştirelim. O yüzden tarım, çiftçilik, e, bitki, hayvan yetiştiriciliği, beslenme, gıda, mesela gıda mühendislikleri, bunlar inanılmaz önemli olacak. E, son alan dediğim şey bunlarla ilgili yine dikey çiftlikler, şehir çiftlikleri. Yani e, tarım devrimi, bir kez daha tarım devrimine doğru gidiyoruz ve o tarım devrimin, devriminde insanların e, üç önemli ihtiyacından biri olan beslenmeyi karşılamak üzere laboratuvar gıdalarından ve şehirlerin e, içinde terk edilen ya da artık e, ofis olarak, fabrika olarak kullanılamayacak binaların e, çiftliklere, şehir çiftliklerine dönüştürüldüğü yerlerden besleneceğiz. Şimdiden başladı bunlar. Mesela buralarda çalışacak mühendisler, tasarımcılar, çiftçiler, teknolojik çiftçiler olabilirsiniz. Ya ben anlatırken bile o kadar heyecanlanıyorum ki yeni çıkacak mesleklerden. Gençlerin çok daha büyük heyecan duyması lazım. Onları yönlendirmeye, şekillendirmeye çalışan, yardımcı olan büyüklerinin, ailelerinin, akademik insanların, öğretmenlerin çok vizyoner olması lazım. Onları bu alanlara özendirmesi, bu alanları onlara tanıtması, bir takım para kazanacak işler, meslekler ezberinin peşine takılıp gitmelerine izin vermemeleri lazım.
Ee, dediğim gibi çok heyecanlanıyorum. Geleceğin meslekleri çok fazla. Öncelikli olanları saydım. Ama sayamadıklarımın hepsi de aslında akıllıca düşünürseniz mutlaka bir yerini, bir yeri bulacaktır. Hep anlattığım bir örneğim var. Yaşanmış olduğu için onu tek, tekrar tekrar anlatmak istiyorum. Mesela gençken insan tam olarak neyi seveceğini, neye kendini adayacağını bulamayabiliyor. O zaman da biraz içgüdülerinize, meraklarınıza, ne yaptığınıza, ne ettiğinize dikkat ederek yönlenmenizde fayda var. Ama diyelim ki yanlış olduğunu düşünüyorsunuz bazı yönlenişlerin. İşte bir okul kazandınız, bir eğitim almaya başladınız fakat orası size uygun değil gibi düşünüyorsunuz. Mesela bana yıllar önce bir e, doktor olmayı çok isteyen, e, doktor olacağım diye hani bütün oyunları da hekimlikle, sağlıkla ilgili olan bir genç getirmişlerdi. Genç inşaat mühendisliğinde okuyordu ve üçüncü sınıfa geldiği halde neredeyse bunalımdaydı. Yani işte ben doktor olmak istiyordum da burayı kazandığım için burayı hiç istemiyorum burayı filan böyle söylenip duruyordu. Ve ben gençle birazcık sohbet ettikten sonra anladım ki aslında o ortamın içinde olmayı istiyor. Hastaneleri seviyor, insanlara yardım etmeyi seviyor. Peki sen o zaman inşaat mühendisliği okuyorsun, notları da iyiydi. O zaman hastane, sağlık tesisi inşaat mühendisi ol ya da e, o alanlarda bir e, konuya kanalize ol dediğimde çocuğun gözleri daha bunu ben söylerken ışıldamıştı. Ve hakikaten sonradan da hem e, bütün gün hastane, sağlık, ameliyathane, oraya ne konulur, burası nasıl olunur? Çünkü e, bir hastane inşaatı ya da bir sağlık tesisi inşaatı, buna göre bir takım şeyleri tasarlamak, yapmak o işi o işi yapanlar kadar anlamayı gerektiriyor. Dolayısıyla o kadar mutlu, o kadar huzurlu bir inşaat mühendisi olarak sağlık sektöründe, o sağlık sektörüne iş yapan şirketlerde ilerledi ki ben de hep bundan çok sevindim ama sadece bu örnek değil, bunun gibi bir sürü örnek verebiliriz. Yani herhangi bir alana girip eğitimini alıyor olabilirsiniz ama bakar bakıyorsunuz ki gönlünüz başka bir yerde atıyor ya da tam istediğiniz yeri kazanamayıp size o an için alakasız gelen bir yerde okuduğunuzu, çalıştığınızı düşünebilirsiniz. İyi düşünün, geniş fikirli düşünün, yaratıcı düşünün. Muhakkak o alanın sizin esas olmak istediğiniz alanla, meslekle, işle bir ilintisi vardır. Siz oraya kayın, oradan ilerleyin. Ve üstelik artık dediğim gibi sadece okullar yok ki, diplomalar giderek önemini kaybediyor. Artık ileride diploma değil de e, verdiğimiz linklere bakacaklar. Bu ne konuda tecrübe geliştirmiş, hangi projelerde çalışmış diye ona bakılacak. Onu da ispatlayacağız ne yapıp ne edemediğimizi. Onun için olanaklar çok fazla. Yani hep bu otodidakt dediğim sistemi İyi kullanın, kendinizi iyi yetiştirin. Yeter ki bir sorunu, bir konuyu çok çözmeye hevesli olun. Çok iyi çözmek için kendinizi adayın. O sizin işiniz, o sizin mesleğiniz olacak. Ve hep söylediğim bir, benim artık özlü sözüm olan bir lafla bitireyim. Siz o kadar becerikli olun ki siz işsiz değil, iş sizsiz kalmaktan korksun. Hiç korkmayın. Eğer içtenlikle bir şeylere kendinizi adarsanız her zaman ama her zaman işiniz olacak ve her zaman e, para da kazanacaksınız. Daha da önemlisi mutlu olup mutlu edeceksiniz. Yani başarılı olacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen e, bu kaydı birkaç kere dinleyin. İçinde epey önemli alt ve apaçık mesaj bulacaksınız. İyi gelecekler diliyorum.